Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün keçeli kalem kalemi açacağız. Keçeli kalem. Prenses Ya bu arada Prenses Yağmur kanalına hoş geldiniz. Şimdi açıyoruz. Açtık. Bir daha açacağım. Şimdi dur, makas gerekiyor bana. Heh, aldım makasımızı. Eyvah, çok açılmadı. Ancak bu kadar açabildim. Wow. Çok güzeller. Renklerini söyleyeyim. Mavi, açık mavi, koyu mavi. Koyu mor. Bakın nasıl. Eh, açılması zor var. Güzelmiş ama. Açık ve kapalı yeşil. Sarı yeşil. Ay, sarı bay, keçeli kalem. Kırmızı keçeli kalem ve pembe keçeli kalem. Bu benim rengimde. Çoğunu sorduk. Siyah keçeli kalem. Gri keçeli kalem. Ten rengi de olabilir. Kahverengi keçeli kalem. Turunculu keçeli kalem. Şimdi hepsinin rengi güzel. Bu arada az önce açtığımız ponimiz bu arada güzelmiş. Beğendim. E işte kullanırım. Ben aslında hangisini istiyordum bilmiyorsunuz. Gösteririm size. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay. Zile basmayı da unutmayın. Bay bay.